Yönelik haklı, haklı eleştirilerin darbe çağrısı olarak çarpıtılması, Diyanet'in işleri, Diyanet İşleri Başkanı'nın ayrımcı nefret söylemi içeren açıklamasına yönelik haklı tepkilere karşı başlatılan linç kampanyası, sosyal medya paylaşımlarına yönelik gözaltı tutuklamalar, muhalif belediyelere yönelik karalama kampanyaları, kayyum atamaları, gözaltıları ve benzeri aynı politikanın devamı olarak gelişmektedir. Başta Ankara Barosu olmak üzere bazı baroların asli görevlerinin gereği olarak Diyaneti anayasaya uymaya çağırması sonrası iktidarın baro ve oda seçimlerine yönelik düzenleme yapılacağı açıklaması ise baskıların zirve noktalarından biridir. Hatırlanacağı üzere anayasaya aykırı Devlet Denetleme Kurulu, Kurulu'na odalara müdahale etme, yöneticilerini görevden alma yetkisi veren iktidar, T T B'nin savaş bir hak sorunudur açıklaması sonrasında ise odaların yetki, görev, seçim sistemi gibi yapısına yönelik düzenleme yapacağını, yapacağını ifade etmiş, tepkiler sonrasında ise girişim askıya almıştı. Değerli basın, değerli kurum temsilcileri, bu kez T T B'nin pandemide doğru bilgi sunması, halkın sağlık hakkını, sağlık emekçilerinin haklarını koruması ve iktidarın sermayeyi önceleyen bilim dışı uygulamalarını açığa çıkaran çalışmalar, açıklamalar yapması, hakeza TMMOB'un rant, yağma ve talana karşı verdiği kararlı mücadele, e, sahip olduğu bilimsel bilginin kamu kaynaklarının kamu yararına korunması için seferber edilmesi, baroların insan hakkı ve özgürlüklerini, hukukun üstünlüğünü korumaya çalışması gibi çabalara nedeniyle iktidarın hedefi haline gelmişlerdir. Günlerdir sadece iktidar sözcüleri üzerinden değil, yandaş basın ve troller aracılığıyla hedef haline getirdikten sonra şimdi de bu kurumlara müdahaleyi içeren düzenlemenin raftan indirildiği ifade edilmektedir. İktidarın amacı gayet açıktır. Bir yandan muhalif baro ve odaların iç işleyişlerine müdahale ederek yandaş kurumlara yenilerini eklemek, bir yandan da toplumu örgütsüz, kurumsuz bırakarak toplumsal muhalefetin sesini kısmak, etkis, etkisizleştirmek ve istemektedir.